Buna göre bilimsel gelişmelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Newton, dünya ile bütün nesneler arasında onları birbirine çeken bir güç olduğunu gördü. Elmanın yeryüzüne çekildiği gibi gezegenlerin de çekim kuvveti nedeniyle güneşin çevresine çekildiklerini gözlemledi. Gezegenlerin boşlukta bir denge ve düzen içinde birbirine bağlandıkları ve yörüngede bir arada bulunmalarının çekim kuvveti sayesinde olduğu gözlem, gözlemlendi. Bu gezegen etkileşimlerinin gözlemlenmesi ve evrensel bir kütle çekim yasasının keşfedilmesini sağladı. Newton, bin altı yüz seksen yedide bu bilgileri İlkeler adlı kitabında topladı. İlkeler, modern bilim devriminin başlamasında öncü oldu. Ay ve güneşin denizi çekip nasıl gelgit yarattığını açıkladı. Kuyruklu yıldızların ve uzay gemilerinin izlediği ve izleyeceği yolu hesapladı. Onun çalışmaları sayesinde bilim insanları yirminci yüzyılda uzaya insan ve uydu gönderdi. Dünya hakkındaki gizem azaldı. Yeni bilgiler öğrenmek isteyen bilim insanları çalışmalarına hız verdi. Bize verilen Newton'un yapmış olduğu çalışmalara baktığımızda Newton'un yazmış olduğu eser sanayi inkılabına öncülük etmiştir açıklaması yapılamaz. Çünkü Newton'un yazmış olduğu İlkeler adlı kitap modern bilim devriminin başlamasında öncü olmuştur. Kütle çekim kanunu gözlemleri kilise tarafından hoş karşılanmamıştır açıklaması da yapılamaz. Çünkü bununla ilgili bir açıklama yoktur. Uzay yolculuğu fikrinin gerçeğe dönüşmesi zorlu süreçlerden geçmiştir açıklaması da yapılamaz. Çünkü nasıl yaşandığına dair bir bilgi verilmemiştir. Fakat Newton'un çalışmaları günümüz uzay araştırmalarına ışık olmuştur açıklaması yapılabilir. Çünkü onun çalışmaları sayesinde bilim insanları yirminci yüzyılda uzaya insan ve uydu gönderebilmiş, dünya hakkındaki gizem bu sayede azalmıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Bu metinden hareketle aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Gutenberg'in baskı devriminden bir yüzyıl sonra bilim insanları çok daha büyük etkiye sahip yeni fikirler içeren çalışmalarını çok geniş okuyucu kesimleri için basmaya başladı. Özellikle Nicolaus Kopernik gök cisimlerinin devinimi üzerine adlı astronomi kitabında Güneşin merkezde yer aldığını, dünya dahil gezegenlerin onun çevresindeki bir yörünge üzerinde daireler çizerek döndüğünü anlattı. Kilise ise dünyanın sabit olduğunu söylüyordu. Kilisenin tam tersi olan bu görüşü savunmak beraberinde birçok cezayı getirebilirdi. Bu yüzden önce kitabını yayımlamadı ancak bin beş yüz kırk üçte yayın, yayıncılar tarafından kitabını yayımlama konusunda ikna edildi. Bize verilen açıklamalara baktığımızda astronomi alanında önemli bir fikir ortaya atılmıştır açıklaması yapılabilir. Çünkü e, Kopernik gök cisimlerinin devin, devinimi üzerine adlı astronomi kitabında Güneşin merkezde yer aldığını, dünya dahil gezegenlerin onun çevresinde bir yörünge üzerinde daireler çizerek döndüğünü açıkladı.
Kilise bilimsel gelişmelerin önünde engel olarak durmuştur. Çünkü yapılan çalışmaları inkar etmiştir. Dünyanın sabit olduğunu ifade etmiştir. Bilim insanlarının fikirleri matbaa sayesinde geniş kitlelere ulaşmıştır açıklaması da yapılabilir. Çünkü Gutenberg'in geliştirmiş olduğu baskı devriminden sonra çok fazla kitap basılabilmiş ve çok büyük etki yaratmıştır. Kopernik kitabındaki kiliseye zıt olan görüşleri değiştirmiştir açıklaması yapılamaz. Çünkü bu dönemde ilk olarak e, kitabını yayımlamamıştır ama bin beş yüz kırk üçte yayıncıların e, iknası üzerine e, kitabını yayınlamıştır. E, Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Bu bilgide bize verilen sorulardan hangilerinin cevabına ulaşılamaz? Anayasamızın yirmi beşinci maddesine göre herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. Her ne sebep ve amaçla olursa olsun kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Düşünce ve kanaatleri sebebiyle kınanamaz ve suçlanamaz. Bize verilen açıklamaya baktığımızda hangi özgürlüklerin olduğuna ulaşılabilir. Çünkü düşünce ve kanaat hürriyeti herkes için geçerlidir. Özgürlüğün kimleri kapsadığı da yine söylenebilir. Çünkü herkes için bu özgürlükler yaşanmaktadır. Fakat özgürlüklerin nasıl sınırlandığıyla ilgili herhangi bir açıklama yapılmamıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Bu durum aşağıdaki unsurlardan hangisinin gelişmesini engellemiştir? Orta Çağ'da Avrupa'da etkin bir güç olan Katolik Kilisesi özgür düşüncenin karşısında olmuştur. Katolik Kilisesi'nin görüşlerine dayanan skolastik düşünce farklı düşüncelerin ifade edilmesini engellemiştir. Ee, Orta Çağ'da Avrupa'da e, bilimsel çalışmalar adına özellikle karanlık bir dönem yaşanmıştır. E, bu dönemde Avrupa'da bilim din adamlarının yani skolastik düşüncenin e, baskısı altındadır ve araştırma yapmak, e, herhangi bir şeyi sorgulamak suç sayılmıştır. Buna bağlı olarak da bilim insanları yargılanmış ve cezalandırılmışlardır. Yapmış olduğumuz açıklamaya bağlı olarak da doğru cevap C seçeneği işaretlenebilir. Buna göre sanayi devriminin gerçekleşmesi sonucunda bize verilen unsurlardan hangilerine duyulan ihtiyaç artmıştır? Buhar makinelerinin tekstil ve kağıt üretiminde kullanılmaya başlaması sanayi devriminin başlangıcı oldu. Böylece kol gücünün yerini makineler aldı. Fabrikalar kurularak seri üretime geçildi. on sekizinci yüzyılda İngiltere'de sanayi devrimi yaşanmış. Artık kol gücünün yani insan gücünün yerini makineler almıştır. Özellikle bu makinelerin çalışabilmesi için de enerji kaynaklarına ihtiyaç vardır. Bir de fabrikalar bu dönemde seri üretime geçtiği için ham maddeye de ihtiyaç oluşmuştur. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir.
Buna göre bize verilen ifadelerden hangileri bilimsel gelişmeleri hızlandıran etkenlerdendir? Dünyanın yuvarlak olduğunun bilimsel olarak ispat edilmesiyle kilise eski gücünü iyice yitirdi. Bilimsel çalışmaların önündeki engeller kalktı. Yeni çalışmalar yapacak kişiler cesaret buldu. Merak duygusu ile hareket eden araştırmacı insanlar birçok keşif yaptı. Günümüzde dünya yörüngesindeki uydular aracılığıyla kendi gezegenimizi seyredebiliyor, trilyonlarca kilometre uzaklıktaki yıldızları gözlemleyebiliyor, yıldızlardaki radyasyonu saptayabiliyor ve bunların hepsinin durumlarını çok gelişmiş bilgisayarlardan analiz edebiliyoruz. Bize verilen açıklamaya baktığımızda bilimsel gelişmeleri hızlandıran etkenler arasında e, dünyanın yuvarlak olduğunun kanıtlanması gösterilebilir. Çünkü e, kanıtlandıktan sonra kilise eski gücünü yitirmiştir. E, bilimsel çalışmaların önündeki engel kalkmıştır. Araştıran ve merak duyan insanların yetişmesi de yine bilimsel gelişmeleri hızlandıran bir durumdur. Çünkü merak duygusu ile hareket eden araştırmacı insanlar birçok keşif yapmıştır. Fakat insanlar üzerindeki kilise desteğinin artması gibi bir durum söz konusu değildir. Çünkü kilise bilimsel gelişmelerin önünde bir engeldir. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Aristo bu sözüyle bize verilen durumlardan hangilerinin önemini vurgulamıştır? İnsanı diğer varlıklardan ayırt eden özellik, düşünme ve düşündüklerini ifade etme gücüne sahip olmasıdır. Bize verilen Aristo'nun sözüne baktığımızda insanların özgür düşünceye sahip olduklarını ve bu özgürlükle düşüncelerini ifade etme hürriyetlerinin de bulunduğu yansıtılmaktadır. Fakat fikirleri kısıtlamayla ilgili herhangi bir açıklama yapılmamıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Bu açıklamada Marie Curie'nin bahsedilen özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Radyasyon konusundaki çalışmalarıyla ün yapan bilim insanı Marie Curie, ülkesi Polonya'daki mevcut eğitim sistemi yüzünden kadınların üniversiteye gidememesi ve maddi imkansızlıklar sebebiyle yılmamıştır. Kendisi bir işte çalışarak önce kardeşinin tıp eğitimi almasını sağlamış, sonra da kendisi kız kardeşinin desteğiyle eğitim görmüştür. Bize verilen Marie Curie ile ilgili açıklamalara baktığımızda ümitsiz olmaması yansıtılmaktadır. Çünkü ülkesinde mevcut eğitim sisteminde kadınların üniversite okumaması ve yine maddi imkansızlıklar sebebiyle okuma imkanının olmamasına rağmen çalışıp ilk olarak kardeşini tıp alanında okutması, sonrasında yine kendisinin Fransa'da matematik ve fizik alanlarında eğitim alması e, bu durumu yansıtmaktadır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir.
Bu bilgilerden yola çıkarak aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Leonardo da Vinci insan anatomisi üzerine çalışmalar yaparak günümüz biliminin gelişmesine katkıda bulunmuştur. Galileo yaptığı teleskop ile dünyanın ve yıldızların hareketlerini incelemiş ve günümüzde uzay araştırmalarının yapılmasına zemin hazırlamıştır. Bize verilen açıklamalara baktığımızda coğrafi keşifler sonucunda sanatı seven zengin bir sınıf ortaya çıkmıştır. Orta Çağ bilimsel gelişme bakımından karanlık bir dönem olmuştur ve aydınlanma çağında doğa bilimleri hızlı bir gelişme göstermiştir açıklamaları yapılamazken deney ve gözlem sonucu gelişen bilim çağımıza kadar ulaşmıştır açıklaması yapılabilir. Çünkü Leonardo da Vinci ve Galileo'nun yapmış olduğu çalışmalar günümüze ışık tutmuştur. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir.